Merhaba, adım Şule Küçükoğlu. Sektörde 30 yıllık tecrübeye sahibim.
Bu yıl 9.sü düzenlenen Uluslararası Kozmetik Kongresi ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Kongrenin ilk günü bugün, oldukça fazla katılım var. Açıkçası çok heyecanlıyız. Her sene olduğu gibi bu sene de çok güzel başladı. Ve çok güzel program var. Bir sürü profesyonel katılım göstermiş durumda.
Bu yılın ana teması holistik kozmetik. Kozmetik anlayışının yaşamın tüm alanlarını kapsaması hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Holistik kozmetik aslında çok güzel bir konu. Kozmetik sektörü içinde çok önemli çünkü artık tüketiciler sadece ürünle ilgilenmiyorlar. Ürünün cildine ne sürdüğü veya hangi parfüm kullandığı değil, bunun arka planını merak ediyorlar. Sürdürülebilirlik, ürünün nasıl üretildiği çok çok önemli. Holistik kozmetikte bütün bunların bütünsel olarak bakışını anlatan bir kongre olacak bu bize. Ve çok güzel konuşmacılar ve profesyoneller burada. Hepsini keyifle ve zevkle dinleyeceğiz.